Arkadaşlar bugün G M M oynayacağız. Siraç'la beraber. Evet. Ee, Weapon Key çok önemli. İlk önce onu bul.
Ben ilk önce onu bulmadım. Başka bir şey buldum. Hani crowbar var ya.
Hı.
Hani şeyi atıyorsun. Hani arabanın önüne bir şey koyuyorsun ya. Onun o şeyini kesmeyin şeyi var ya, onu buldum ben.
Spark plug.
Evet. Hani tornavida gibi bir şey.
Granny gelecek bu arada.
Aa, kuyu.
Versene bana. Sen oyunu hallet. Ben oyalayacağım.
Koş. Geliyor geliyor. Ses yaptım biraz önce.
Aldın mı?
Aldım.
Geç kaldım ben. Öbür tarafa mı yaptın?
Evet.
Granny oraya gelince söyle. Geldi.
Ha. Gel, geldi. Geldi.
Tamam, devamlı ses yap.
Hayır.
Az, az durma, karpuzu buldum. Onu kıracağım.
Kırdığını söyle, ben de koşacağım, geleceğim.
Tamam, hala oyalı azıcık.
Yok. Yakın oluyor.
Bunu hemen kas kullanacağım. Padlock çıktı.
Petlot, patlot keymi. Patlot keymi.
Ha, gitmesin.
Abi geliyor.
Gitti mi?
Aa.
Bırak.
Bıraktım.
Burada şey var. Kitap.
Abi oradan, oradan çıkart, balkon dışarıya çıkacağım.
Ha?
Oradan götür, balkona çıkacağım.
Bekle. Üst kata götürüyorum.
Çıktım.
Sen oraya geliyor.
Dışarıda. Peşimde.
Kaç.
Aşağı aşağı indim. Aş
Nereden?
Ses yapıyorum.
Ya <laughs>
Ben de ölüyorum.
abi ya. O çok iyi o gittik. İlerledik. Şu elindekiyle kuyuyu aç.
Abi öleceğim.
Tamam öl.
Çok iyi ilerledik. Sonunda öldüm abi. Ben dışarıda sanıyordum. Neden söylemedin?
Son söyledim
Nerede olduğunu söyle. Kovalarken.
mi? Hangi odasın?
Kalkıyorum. Kalkıp e, yeşil.
Ben de yeşil.
Kalkıp hemen şeye gidiyorum. Granny aşağı. O Witch Handle'ı al. Ben alayım.
Kuyu. Onu da oyala hemen.
Aldım ben. Tamam ben gidiyorum. O, bul onu oyala.
Senin yanına doğru geliyor.
Kovala.
Gel gel.
O,
Abi bak çamın orada.
oyalıyorsun değil mi?
Evet. Kitabı vurdum. Aldım.
Tamam kitabı açma şimdi.
Ama aldım kitabı elimde.
Tamam kitabı şimdi açma.
Yere attım.
Tamam şimdi tut.
Ne zaman aldım?
Bırak bırak gelsin.
Ne çıktı kuyudan?
Hammer çıkmadı. Arabayla kaçmayacağız zaten.
Çekiç mi?
Gelsin.
Balkona mı?
Yok dışarı gelsin.
Ben de geldim bu işe.
Kapı dışarı çıkınca yanıma gel. Gel gel gel. Çömel.
Geliyor.
Geç hemen.
Geç geç.
İttiriyorum seni, hızlı geç. Special K. Tamam burada.
Al al al. En üst odaya koş. Örümceği at sonra saklan. Ben senden daha hızlı koşuyorum. Ben direkt saklanıyorum. Gel. Gir gir.
Tamam bekle.
O girince aşağı atlayacağız.
Hayır. Sıraç ses yapacak. Aa, beni aşağı atıyorsun.
Ses yapacak bir şey yok.
Tamam dur.
Atla.
Hayır. Gel atla atla. Kalk. Geliyor. Kitabı al. Kitabı bırak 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 bırak. At onu. Tamam ben oyalıyorum. Sen hallet. Oyun attı. Çıkıp bir tekrar girelim. Odayı tekrar kurayım.
Ben kuracağım bu sefer.
Tamam hadi.
Anla. Anla yapacağım.
Ne?
Anla yapacağım.
Anla. Az hemen an yap da hadi çık.
Abi sen yaptın ya şimdi olmuyor an.
Tamam yapayım ben.
Tamam anne yap.
An yapacağım tekrar. Hadi.
Abi yaşlı girmeyi kapat, beni kadar kapatır.
Ve <clears throat> ben geçeyim anda söyleyeceğim.
Hızlı.
Kapattın mı girmeyi?
Kapattım. An yap. Hızlı. Giriyorsun.
Hmm. Girdim. Başlat.
Tamam, öbür tura da başlayalım. Bu sefer Granny'ye o eğlenmesine.
Abi. Bitirek daha.
Tamam, bitirelim. Çok relax oynuyoruz.
Hiç, çok dikkatli yani.
<laughs> Relax, relax.
Yani hızlı.
Rahat.
Neden Granny kapalı mı?
Speedrun yapıyor gibi.
Granny yok mu?
Hızlı hareket.
Abi arabayı takma şeyini vurdum. Sen Granny'yi oyala.
Az ben de eşya arayacağım. Tamam, sen direkt Teddy'ye git bakayım.
Aynı odadayız zaten. Ben aldım.
Direkt Teddy'ye git.
Seriye gitmiyorum ben, arabayı takmaya.
Takma. Granny oradan çıkıyor. Granny oradan çıkıyor.
Ses yaptım oraya. Granny.
Gördün mü?
Hayır. Gördüm.
Tamam, bana geldi. Teddy elimde. Nerede?
Granny gördüğün yatağın altına girdim ve yakalamıyor. Geliyor.
Tamam, üst kata geri çıkacağım ben. Neredesin?
Yeşil beyaz odada. Geliyor. Geliyor.
Nerede?
Yeşil odadayım.
Yeşil odanın önünde mi?
Iy, beyaz odadayım.
Beyaz oda.
Granny şu anda beyaz odada.
Anne. Ha, tamam. Gri oda.
Evet, gri.
Bana gelecek birazdan.
Çıkayım mı? Granny çıkar.
Ben Granny çağırayım mı?
Ha ben gördüm, ne yapıyor söyleyeyim mi? Yatağın altına gelince nasıl yıkıyor? Söyleyeyim, yatağın altına geliyor ham diye ısırıyor.
Geleyim mi?
Gelme. Ayra şey.
On geliyor. Ama aşağı gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Geliyor mu?
Iy, tam arkasındayım.
Bana geliyor. Al Granny'yi peşine. Nerede?
Geliyor. Yine gri odadaki yatağa saklandım. Ya!
Ben de ölüyorum.
Tamam, burada kuş yemi var.
Ses yap.
Alalım onu.
Ses ses. Onur açlı ses ses.
Ses abi. Oo, ben şeyi oyalayayım, sen hemen kuş yemini ver. Tamam mı?
Tamam. Acaba kuşuna bak, hiç bakmadım.
Ya ne olduğu önemli değil. Sen git al.
Lan o kim? Bir şey istiyor, tövbe bismillah.
<laughs>
Bu kim ya?
Granny bizi izliyor. Hadi. Ee, ben Granny'yi oyalıyorum. Sen hemen...
Kahverengi beyaz odada doğdum ben.
Tamam, sen Granny'yi al. Ben hemen geçiyorum. Ya yine attı ya. Arkadaşlar neyse, görüşürüz. Bu yayında bu kadar. Bay bay.
Ben kendim oynayayım.